Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bu video size yardımcı olacağına eminim arkadaşlar. Bu video gerçekten size yardımcı olur diye tahmin ediyorum. Arkadaşlar, videomuzun konusu şu: intro nasıl yapılır? Onu göstereceğim arkadaşlar. Buradan abi Intro Maker'a tıklıyorsunuz. Bakın, Intro Maker diye bir uygulama var arkadaşlar. Intro Maker'a tıkladığınızda arkadaşlar şöyle bir sürü şey çıkıyor. Gördüğünüz gibi intro çıkıyor. Bir tanesini seçiyorsunuz. Ben bundan yaptım. Bu bedava 1080p, yani 1080 iyi görünüşlü intro arkadaşlar bu. 480p de iyi ama 1080 kadar değil. Mesela buna tıklıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada your title diyor. Burada kendiniz ne yazmak istiyorsanız onu koyuyorsunuz arkadaşlar. Bir de şarkı da ekleyebiliyorsunuz. Mesela şuraya yazı türü şey yapabiliyorsunuz. Buraya şuraya tıklayıp arkadaşlar siliyorum mesela. Buraya ne yazabilirim? Intro yazalım mesela. Intro. Sonra şuradaki sağ üstteki tike tıklıyorsunuz ve intro oldu gördüğünüz gibi. Buradan şeklinizi seçiyorsunuz. Ben bunu seçtim. Örnek verdim. Sonra arkadaşlar burada arka efekti ayarlayabiliyorsunuz. Bakın, arka efekt şu. Kaydırıyor. Öyle yapıyor. Fazla efekt yok ama aslında var. Bakın, abone ol butonu falan da var. Buradan arkadaşlar abone ol şeyi de yapabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar hatırlatayım. Benim kanalıma da abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Eğer bu videoya 10 like gelirse yüzümü göstereceğim arkadaşlar. 10 like gelsin. Yüzümü göstereyim. Şimdi buradan intro yapıyoruz. Mesela introya tıkladım. Ya böyle intro oldu. Altta müzik diye bir şey var arkadaşlar. Müziğe tıklıyoruz. Buradan bir sürü müzik var. Mesela şurada intro müzikleri bu. Mesela açmayacağım arkadaşlar. Telif alabilir diye. Burada Firefly, yani Firefly, Cloud 9, Epic Battle Müzik. Onlar arkadaşlar bilinen müzikler böyle tam intro müziği. Ondan dolayı yapabilirsiniz arkadaşlar. Başka bir şey yok arkadaşlar. Bir de sticker yani dediklerimi buradan ekleyebiliyorsunuz. Resim de ekleyebiliyorsunuz. Sağ altta ya altta resim koyma şeyi var arkadaşlar. Buradan tike tıklayınca şurayı bir indiriyor arkadaşlar. Şöyle insin hemen.
Arkadaşlar, buradan save'e tıklıyorsunuz. Ve şu an albüme kaydedildi. Yani şuraya değil, pardon. Buraya, şuraya geldi gördüğünüz gibi intro. Ben buna müzik eklemedim. Eğer siz müzik eklerseniz bu müzikte olacaktır arkadaşlar. Ve bunu videonun başına koyabiliyorsunuz. Ama uygulama isterseniz uygulama indirmeyebilirsiniz. InShot veya InShot yani veya şu uygulamanın adı neydi? Göre KineMaster arkadaşlar. Onlardan da ekleyebilirsiniz. Videonun başına. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.